Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Banana Eats oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Muhammed'le birlikte yeni bir oyunla karşınızdayız. Ne yapacağız Muhammed bugün?
Bugün muzdan kaçacağız.
Tamam, bakalım görelim muz bize ne yapacak? Biz muzdan kaçabilecek miyiz?
Evet.
Herkes öldü mü ki?
Evet. Arkadaşlar oyunumuz 30 saniye içinde başlıyor. Arkadaşlar şimdi oyunumuz başlayınca biz bananadan kaçacağız. Ya da biz de olabiliriz banana. Ben de olabilirim baba. Dikkatli ol.
Evet, dikkatliyim. Bakalım ne olacak.
Sen de olabilirsin.
Oyun bir başlasın, göreceğiz.
Sen de olabilirsin. Söyleyeyim. Ben gider. Ben gidiyorum.
Evet, başladı oyunumuz.
Şeyi seç baba.
Dur, daha başlamadı.
Sinis. Neyse. Soyulmuş liseyi seç. Soyulmuş liseyi seçtin mi? Ha, mod baba. Dönüşen yakala.
Hangisini seçiyoruz?
Babu. Banana mücveri.
Ben bir şey seçemedim ki.
Neyse seçme. Seçtiler. Banana eats.
Eat.
Evet. Aa ben değilim, sen.
Aa, ben bananayım.
Aa sen bananasın. Beni.
Evet, şimdi ne yapacağım? Sizi kovalayacağım.
Evet.
Buradan nasıl çıkacağız? Çıkamıyoruz.
Evet, çıkacaksınız.
Birazdan hepinizi yiyeceğim. Nam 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 nam.
Hayır baba yeme. Beni yeme. Lütfen.
<laughs> Aha, başladık.
Beni yeme.
Geliyorum. Nam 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 nam.
Baba beni yeme.
Aha, oradalar. Gel, kaçma oraya. Nam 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 nam. Aa. Altlardan kaçınca yakalayamıyorum bunları. Nam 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 nam. Neredesiniz? Nam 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 nam. Nereye kayboldunuz?
Kaybolmadık bir yere.
Ha, bir tanesi burada buldum. Yakaladım seni. Nam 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 nam. Yedim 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 yedim. Nam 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 nam. Koruma yapıyor. Niye buraya saklanmış ki bu?
Nem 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 nem.
Nam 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 nam.
Sen aç bir muzsun herhalde.
Gel buraya. Nam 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 nam.
Ben de koruma var.
Aa, yedim bir tanesini. <laughs> Birini yedim.
Aa 889'u yenildi.
Nam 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 nam. Başka geliyorum. Neredesiniz? Nam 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 nam.
Gelme bana, gelme. Bana gelme, aç muz lütfen.
Aa. Nam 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 nam. Aa, ben buradaki şeyleri de toplayabiliyorum.
Sen neredesin?
Nam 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 nam.
Sen neredesin?
<laughs> Buldum seni.
Baba.
Seni buldum, gel kaçma.
<laughs>
Gel. <laughs> Nam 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 nam.
Ay, kaçıyorum kaçıyorum.
Gel kaçma, geliyorum.
Kaçıyorum.
Nam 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 nam.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Seni öldüreceğim. Nam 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 nam.
Baba bak ya.
Neyse, seni affettim. Hadi başkasını yiyeceğim. Nam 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 Gel buraya.
Hadi.
Aa, sen gene karşıma çıktın Muhammed.
<laughs> Baba ama ben senden kaçtım.
Kaçsana buradan. Niye geliyorsun peşime?
Kaçıyorum ben. <laughs> Aa, benim elimde bal kabağı vardı.
Neredesiniz? Aa, bu kapıya girdiler herhalde. Kimse yok burada.
Nyam nyam nyam.
Neredesiniz? Aa, biri daha yenildi.
Aa. <laughs> Sen yemedin ama.
Ben yemedim. Aa, burada kim var? Ha, kız var. Yakaladık. İki kişi sıkıştırdık bunu. Kaçma gel. Nom nom nom. Aa, kız. Aa, demek o yüzden ben bunları yiyemiyormuşum. Saklanamıyormuşum. Gel kaçma. Aa, kızı yiyeceğim. Nom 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 yedim. Nom, bir tane daha yedim. <laughs> Kaçmayın. Neredesiniz? Sıradaki. Oo, bir sürü de coin topladım. Nom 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 nom. Sanki şurada birileri saklanıyor. Dur bakayım. Neredesiniz? Dolapta kimse yok. Hangi nereye saklandı? Aha, buldum. Nam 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 birini yedim.
Ne yapıyorsun baba?
Kaçma. Ha, kızı kovalıyorum. Gel kaçma. Kaçma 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 kaçma.
Ben bir yapboz.
Yedim, bir tane daha yedim. Nam, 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 nam. Ha, sıradaki. Aha, burada da burada bir sürü kişi var.
<laughs> Baba.
Muhammed seni de yiyeceğim. Aa, onu da yedim. Aa.
Beni yenilemedin.
Aa, seni de yedim. Sen son mu kaldın?
Hayır, beni
Evet, 5'in biri sen son kaldın. Seni de yiyeceğiz birazdan. Nereye saklandın? Dur, bu kapıdan çıkacaksın sen. Ben biliyorum seni. Neredesin? Hiçbir yere saklandın. Dolabın içine mi girdin?
<laughs>
Ha, yok burada. Hangi dolabın içine girdin? Bu dolapta mısın yoksa? Yok, burada da yok. Ha, bulacağım seni. Neredesin? Ha, tek sen kaldın burada. Süre de bitiyor.
Hayır.
Yerini göstermiyor. Yerin nerede acaba? Şu su şişesinin olduğu yer.
Aa, baba görev yapıyordu.
Kim yedi?
Başka biri.
Yedi mi seni?
Yok, yiyemedi.
Aa, yakalanamadın mı hala?
Banana, banana gelsene.
Neredesin? Bulamadım ki seni.
Bulamazsın.
Seni bulsam yiyeceğim. Aha, buradasın herhalde.
Ben çok gizli. Aa baba.
Aa, burada buldum seni.
Hayır, derisini.
Gel buraya.
Derisi baba.
Gel, başka kimse kalmadı.
Benim tek bir canım kaldı.
Ha, dur, şurada dolaba biri saklanmış, onu yiyeyim.
Ya baba ben öldüm.
Kim öldürdü seni?
Sen öldürdün.
Yok, ben öldürmedim ki seni.
Sen öldürdün.
Bak başka biri daha var, o öldürmüştür.
Hayır. Sen beni yakaladın.
Aa, başkası yedi seni.
Yo, benim gözümü kör ettin.
Aa, he, kör oldun ama seni yemedim ki ben. Sonra geldim seni yedim. Ama nerede öbürü, başka kimse var mı? Bir kişi kalmış.
Ha. Bir kişi kalmadı ki.
9-1 yazıyor orada. Bir kişi kalmış.
Evet, bir kişi kalmış.
Aa, buldum. Buldum bunu. Gel.
<laughs> Baba ye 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 ye.
Gel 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 gel. Seni de bulacağım.
Bir canı kalmış.
Gel.
Bir canı.
Gel buraya.
Bir canı kalmış. Ye ye ye.
Aa, alttan kaçtı.
Aa, sen kapıdan geç. Kapıdan.
Bu alttan kaçıyor ya.
Kapıdan git.
Bak orada
Gittim de. Nerede? Yiyeceğim onu. Bulayım seni. Bulayım ben. Nereye saklandın? Çık meydana.
Nerede bakayım? Aa, dolabın içinde baba. Az önceki kırmızı çizgiden geçti ya.
Aa.
Bak baba, adam yakalayacak şimdi.
Burada mı?
Adam yakalayacak.
Hangi dolapta?
Adam yakaladı baba.
Aa, nereden buldu? O da başkasının gözünden gördü demek ki.
<laughs>
Herkesi yedik.
Ha, ben olurum inşallah. Seni yiyeceğim afiyetle.
Şimdi bu oyunda bir sürü para kazandım ben.
<laughs>
300 para kazandım.
Evet. 300 mü? Ben 10 lira kazandım.
Oo, 7 level oldum.
7 lira verdim. Ben de 7 lira veririm.
Ha, yetiştim sana, gördün mü?
Ha, ben de 8 olacağım. 10 olacağım ben.
Sıradaki oyunumuz bakalım.
İnşallah ben olurum muz. İlk seni yiyeceğim.
Buz olmak zevkliymiş ya.
İlk seni yiyeceğim. İlk seni. İlk seni.
Bulabilirsen yersin.
Benimki ne biliyor musun? Kara muz çürümüş.
Ana, nasıl buldun onu, nasıl seçtin?
Evet. Aldım. Market. Marketi seçeceksin.
Sinister Market. Market aynı bölüm mü oluyor?
Hayır ya. Biz soyulmuş liseye gittik. Ha baba.
Ortadaki.
Ortadaki. Ortadaki. İnşallah ben olurum.
SK.
Yok, yandaki.
Aa, geçti.
Neyse. Geçtim. Hazır ol.
Evet.
Ben miyim? Ben miyim?
Bakayım kim oluyor muz? Kim oluyor?
Ben miyim?
İnsan. Aa, ben ayvayı yedik, hem de kara muz.
Ben muzum. Ben muzum.
Kaçalım. <laughs>
Hayır lan, bana bak be.
Gördüm.
Sen nereden geliyorsun ha?
Gördün mü bilmiyorum.
Geliyorum.
Niye bakıyorsun Muhammed? Bakmak yok.
Bakmıyorum ki, ben sağla hapisteyim. <laughs>
Aa, banana orada. Kaç kaç geliyor. Kaç. Kaç. Banana geliyor. Banana geliyor. Banana geliyor.
Gelin bakalım dostum. Gelsin, bu kızı yiyeceğim. Önce bu kızı yiyeceğim. <laughs> Bu kız ve kız gitti baba. Oyundan dış edildi.
Ben de kaçmaya çalışıyorum da bakalım.
<laughs>
Yakalanacak mıyız?
Senin peşine düşeceğim.
Yakalanamayacak. Neredesin sen?
Ben şu an şeydeyim. Ana oyun. Sen neredesin?
Bilmiyorum ki, buralarda kaçıyorum. Bu kız burada bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum.
Nerede? Neredesin baba?
Ana! Ana geliyor. Karamuz geliyor. Kaçın.
<laughs>
Kaçın geliyor. Karamuz geliyor.
Ben senden de... Oh!
Ah! Ne zaman yakaladın beni?
Aa, kaçtı.
Ha, oradan gidemezsin değil mi?
Uyanık.
<laughs>
Uyanık.
Coinleri toplayayım ben. Bir sürü coin topladım.
Neredesin? Hı hı. Yapboz mu yaptın?
Yok, coinleri topluyorum.
<laughs> Ben
Ana, sen nereden geldin?
birisini daha yedim.
Ya ne zaman geldin sen yanıma? Benim bir hakkım kaldı.
Gelirim. Senin bir hakkın kaldı. Seni yiyeceğim baba.
Bu pastayı ne yapıyoruz? Pastayı alıyoruz.
Pastayı şey yapıyorsun.
Ha?
Aha! <laughs>
Ana.
Gel bakalım.
Aa, sen mi yedin beni?
Evet, tabii ki.
Vay hain domdom beni yakaladı.
<laughs> Önce seni yiyeceğim demiştim.
Ne yapacağız şimdi? Böyle bekleyecek miyiz?
Başkalarını izle, bana söyle. Birisi kaldı tek baba. Bak şu kedi olan kaçtı tek.
Keloğlan orada saklanıyordu fıçının.
Fıçının arkasında. Gördüm kalbinden. Nasıl işte baba?
Evet arkadaşlar. Birinci bölümü bitirdik. Bir bölüm daha oynuyoruz. Bakalım bu sefer kim muz olacak? Kim insan?
İnşallah ben olurum baba.
Keloğlan gene kazandı.
Adama bak. Bunu hemen görürüz. Değil mi baba?
O ne ya? Koca kaya var sırtında.
Taş almış.
Taşı ne yapıyor?
Baba şey seç. Bananas bas fun. Bananas bas.
Ben bir şey seçmedim ki.
Evet, yakındaki oteller. Ha şey baba. Sağdaki mor olan. Mora.
Mor olan şey değil mi bu?
Mor olan. Ölünce sen de onu oluyorsun.
Aynen.
Ama tek canım var.
Enfeksiyon kapıyorsun.
Baba senin tek canın var. Tek can var.
Niye benim tek canım var?
Tek can var hepimizin.
Oo, hadi başladık.
Bak altta değil mi? Tek canım var.
Evet. Şimdi enfeksiyon kapacağız eğer bizi ısırırlarsa, değil mi?
Pasta aldım.
Bizi ısırırlarsa enfeksiyon kapıyoruz.
Kapıyoruz ama muzların çıktığı yerlere dikkat et. Baba onu bana bırak ya.
Niye?
Banananın nerede olduğunu gösteriyor.
Bu pasta ne işe yarıyor ki? Ben anlamadım.
Baba taktik bak.
Ah, banana.
Beni görmedi.
Aa, yakaladı beni.
Dolabını.
Aa, ben de oldum banana.
Baba beni yakalama.
Gel sen de banana ol. Hepimiz banana olalım gel.
Ya baba beni yakalama.
Gel hepimiz banana olalım gel.
Bak.
Aa, <laughs> sen de banana oldun.
Like atıp bize destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.